Evet. Ülkü Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Siz de hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk. Ee, önce sizi tanıyalım. Sonra da Erzurum Tanıtım Günleri ile ilgili şöyle bir değerlendirmenizi alalım. Bir bayan gözüyle. Buyurun.
Bayan gözüyle. E, ismim Ülkü Eyüpoğulları. Erzurumluyum. Ben de e, emniyet mensubu bir babanın evladıyım.
Evet.
E, biz de konu mevzu bahis tabii memleketimiz olunca e, koşa koşa geldik buraya.
Evet.
İkincisi düzenleniyor e, bu etkinliğin. Yağmura rağmen gerçekten Erzurumlar bir kez daha birbirlerine ne kadar tutkun olduklarını gösterdi. Emeği geçen herkese, tüm başkanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Ee, başta kıymetli menajerim Sevinç Hanım'a, Çekiç Medya, e, Levent Çekiç Beyefendi'ye, değerli başkanlarımız İlyas e, Akın'a e, ve bizim Karaoğlan var biliyorsunuz. Karaoğlan yayında.
Evet.
Ona çok çok teşekkür ediyorum. Yağmura rağmen o da gerçekten gerçekten
Evet.
Merhabalar.
Teşekkür ederim. Merhaba.
Erzurumların e, gurbette birbirine ne kadar tutkun olduğunun göstergesidir. Yağmur çamur dinlemedi, yorgun argın çıktı geldi. Sizler keza aynı şekilde emeklerinize sağlık.
Sağ olun. Teşekkür.
Her şey muhteşem. Hala devam ediyoruz. Yarın da buradayız.
İnşallah.
Gelme imkanı olan herkesi de bekliyoruz.
Tamam. Ee, sizin de bir dileklerinizi alalım. Şöyle bir değerlendirmenizi alalım.
Ee, yani buraya gelen bütün Er- Erzurumlu büyüklerimize, abilerimize, dayılarımıza, halalarımıza hoş gelmişler, sefalar getirmişler. İnanın buna çok mutlu olduk bu yağmurlu günde.
Evet.
Solistimiz sevgili Ülkü Eyüpoğlu. Sağ olsun o da bizi kırmadı, geldi. Allah razı olsun ondan da.
Evet.
İyi ki varsın.
Erzurumlu olanlar değil, Erzurumlu olup içinde bir dadaş barındıran herkese <laughs>
Mesela ben.
Evet.
mesela buyurun
Ben
Tekirdağ'da.
Sevinç Hanım.
Trakyalıyım.
Tekirdağ,
Evet.
Ülkü Hanım'ın menajeriyim.
Tekirdağlı buyurun İstanbul.
Ve
Bir de
Gel.
gerçek...
sizin e, nazarınızda bu- şu Erzurum günlerini bir değerlendirir misiniz?
Tabii bir Tekirdağlı olarak. Erz
Valla ben on beş yıldır aşağı yukarı Erzurumların içindeyim. Yani e, bu o Erzurumlarla çok çalıştım. Doğru, en son çalıştığım Fahri Erzurumlu oldum.
Fahri Erzurumlu oldun.
Evet. Sağ olun.
Ben Erzurum'un insanını gerçekten çok seviyorum. Çok gerçekten çok iyiler. Belki bize bizlere bana öyle denk geldi ama hepsinden
İyilik gördüm.
binlerce kere iyilik gördüm. Allah razı olsun hepsinden. Güzel insanlar.
Çok sağ olun.
Erzurumlar gerçekten güzel insanlar.
Çok sağ olun efendim. Sizler de öylesiniz. Ee, inşallah sizi tanıyacağız.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz.
Oldu mu?
Saygılar, sağ olun.
Ee, sizi e, radyo programımızda is- isminiz neydi?
Tabii radyo programcısıyım ben normalde. Yükselesin de normalde Karaoğlan yayında derler.
Karaoğlan.
Aynen.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Teşekkür ederim.
Saygılar dilerim. Görüşmek üzere.
Çok sağ olun. Çok sağ olun efendim.
Sizlere de kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Sağ olun.